Senle olmak yalnız olmaktı aslında. Özlediğimde sana sarılmak değilde gecenin bir yarısı izlediğim filmden sonra üşüyerek bu şiiri yazmaktı sana. Seni düşlemekti. Okunduğunda anlaşıldığından çok uzaktı senle olmak. Masalların mutlu sonla bitmesini beklemek gibiydi. Lakin bu sadece bir ihtimaldi. Buna rağmen bu riski almaktı senle olmak. Her an uçuruma çıkacak bir yolda frenleri patlak bir araçta gitmek gibiydi. Her gece bir yıldızın kaymasını bekleyip seni dilemekti. Senle olmak dinlediğimiz o kısacık şarkılara binlerce anıyı sığdırmaya çalışmaktı. Senle olmak gökyüzündeki yıldızları yakalamaya çalışmak gibiydi. Elimi uzattığımda alabileceğimi düşünmek kadar ümitli, geri çektiğimde ise orada olmasını beklemek kadar imkansız. Senle olmak sensiz olmaktı. Senle olmak bir bedende iki kalbi taşımak, bir bedenle iki ruhu paylaşmaktı. Senle olmak bütün rastlantıları reddedip bir mucizeyi anlamaktı. Bu mucizeyi benden alma, beni sensiz bırakma.